Andan itibaren başladı. Evet, merhabalar değerli arkadaşlar. Sizlerle ilk canlı dersimize böylece başlamış oluyoruz. Bugün sizlerle hem Zoom programını nasıl kullanacağız, nasıl bağlantı kuracağız ya da Zoom'la ilgili neler yapabiliriz ve bundan sonra ben derslerimizi nasıl anlatmayı planlıyorum ve sizlerle nasıl paylaşım yapacağım, bunları göstermeye çalışacağım. Sizler de ister cep telefonunuzdan, ister laptopunuzdan bağlanarak bu derslere katılabileceksiniz. Hedefim haftada bir gün canlı ders yapabilmek. Tabii bunu sizlere bağlı. Eğer sizler hocam böyle güzel devam edelim derseniz canlı ders olarak devam edecek. Ama bunun yanında işlemlerimizi biraz daha kolaylaştırabilmek adına ben her haftalık dersimizi videoya çekeceğim. Bu videoları YouTube kanalımdan yayınlayacağım. Tabii bu arada benim de bir YouTube kanalım oldu. Kim derdi ki Savaş Hoca YouTube kanalı açacak ama sonunda açtık değerli arkadaşlar. Sonuçta oradan takip edebilirsiniz. Tabii sadece bir tane derste beraber değiliz. Birçok derste birlikteyiz. Bir de finansal tablolar dersimiz var. Sizler almıyorsunuz bu dersi. Ama finansal tablolarda da yine aynı şekilde birçok çalışmayı ben kayıt altına alacağım ve bu kayıtları da yine YouTube kanalı üzerinden yayınlayacağım. Sadece YouTube'da yayınlamayacağım arkadaşlar. Aynı zamanda bizim uzaktan eğitim sistemimizde her haftaya ait bir ders işleyeceğiz ve bu dersin tüm kayıtlarını kısa videolar halinde orada da yayınlamaya çalışacağım. Mümkün mertebe videoları sizler de görmüşsünüzdür. 20 dakikayı geçmeyecek şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Kısa, öz ve az video çekmeye çalışıyorum. Sadece bir etkinlik ya da bir faaliyeti gerçekleştirerek sayfaya koyuyorum ve böylece süreç tamamlanmış oluyor. Tabii bu arada sizlere çok sayıda okumak için doküman ve takip edeceğiniz birçok başka videolar da yüklemeye çalışacağım. Uzaktan eğitimi bu şekilde dönemin sonuna kadar tamamlayacağız. Tabii biliyorsunuz sizler de yakından takip ediyorsunuz. Mutlaka izlemişsinizdir. YÖK Başkanımız bir açıklama yaptı. Milli Eğitim'den farklı olarak biz bu dönemi kapattık dedi. Milli Eğitim biliyorsunuz 30 Nisan'a kadar devam edecek. Ama yükseköğretim kurumlarında bu eğitim dönemi sonuna kadar uzaktan eğitim şeklinde devam edecek. Milli Eğitim'in burada yaptığı çok güzel bir ifade var, bir slogan var. Tatil değil, uzaktan eğitim ifadesini kullanıyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar sizler tatilde değilsiniz. Biz eğitime devam ediyoruz. Uzaktan eğitimle eğitimlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mümkün mertebe ben bu ortamı çeşitlendirmeye çalışacağım. Bunu da nasıl yapacağım? İşte videolarla, canlı derslerle ya da çekmiş olduğum videoları sizlerle paylaşarak gerek YouTube kanalında, gerek üniversitemizin uzaktan eğitim altyapısıyla bu sistemi gerçekleştireceğiz. Tabii şunu da kabul etmek lazım. Biz uzaktan eğitime geçeceğimizi tahmin etmiyorduk. Ta ki resmi açıklamalar yapılıncaya kadar. Biz sanki 2 hafta, 3 hafta eğitim ara verdik. 3 hafta sonra bu başımızdaki bu virüs belasından kurtuluruz ya da etkisi söner ve eğitime devam ederiz zannediyorduk. Ama iş öyle olmadı.
Dolayısıyla rektör hocamızın yaptığı senato toplantısı ve resmi açıklamalarla hemen hızlı bir şekilde, hatta 3 günde gerekli altyapı gerçekleştirildi üniversitemizin programcıları tarafından ve bunlar altyapıyı kurdular, uzaktan eğitim sistemini kurdular ve bizler hemen hızlı bir şekilde nasıl ders yapabiliriz, neler yapmalıyız bunları tespit edebilmek adına kendi imkanlarımızla ve üniversitemizin bize yapmış olduğu yönlendirmelerle bir takım eğitim araç ve gereçlerini bulduk. Bunlardan bir tanesi şu anda kullandığımız Zoom programı. Tabii Zoom programı şu anda ücretsiz. 100 kişiye kadar canlı ders yapılabiliyor ve 40 dakika süre sınırı var. Ancak Zoom programıyla ben ilk defa ders yapmıyorum. Senato toplantımıza Zoom'la katıldım. Yüksek lisans grubuyla yine yarın ders yapacağız. Yine firma değerlemesi dersini alan arkadaşlarımıza yarın yine tekrar ders yapacağız. Birkaç öğrencimle de denemek amaçlı çekim yaptık. Dolayısıyla program basit, oldukça kullanışlı. Ben kendi masaüstümü sizlerle paylaşabileceğim ve videoları da bu program aracılığıyla çekiyorum. Bunu niye söyledim? Bir müddet sonra eğer bu Zoom programı paralı olacak olursa işte o zaman nasıl iletişim kurarız? Yeni bir araç, gereç bulmamız gerekiyor. Alternatifler var. İşte Skype gibi başka alternatifler var. Google'ın Classroom gibi alternatifleri var. Bunlardan da yararlanarak iletişimimizi koparmadan devam etmeye çalışacağız. Tabii bu eğitim dönemi boyunca sınav konusu çok gündeme geldi. Rektör Hoca'ya da sorduk. Henüz resmi bir açıklama yapılmayacağı ya da yapılacağına yönelik hiçbir açıklama yapılmadı. Ama şunu anlıyoruz. Biz sizlere ödev vereceğiz. Okuma parçaları, ödevler isteyeceğiz ve sizler uzaktan, evlerinizden bu ödevleri yapacaksınız ve sisteme yükleyeceksiniz. Ve yüklemiş olduğunuz bu ödevlerle biz puanlama yapacağız. Belki dönemin sonunda bu ödevleriniz üzerinden sizlere geçme puanı verebiliriz. Böyle görünüyor. Dolayısıyla sistemde böyle bir zorunluluk söz konusu olacak değerli arkadaşlar. Ben mümkün mertebe sizlere video ve canlı derslerle uzaktan erişimi sağlamaya çalışacağım. Sizlerin soruları olursa canlı canlı onları cevaplamaya çalışacağım. Ve Excel'de uygulamalar yaparak bunları devam edeceğiz. Tabii burada bu sizlerle ilk buluşmamız. Burada da aslında sizlerden de şunu da öğrenmek istiyorum. Bu şekilde canlı ders, az sonra Excel'e geçeceğim. Excel ekranımı açacağım ve orada bugünkü dersi işlemeye çalışacağım. Bu şekilde devam mı edelim? Verimli oluyor mu? Ya da sizler eğer şunu derseniz, hocam biz böyle takip ediyoruz ama cep telefonundan ne yaptığınız çok net görünmüyor. Siz yine de video çekin derseniz onları da yine değerlendirerek sizlere ulaşmaya çalışacağım. Evet, şimdi görüşlerinizi bir alalım bu dönem ve bugünle ilgili. Sonra yavaş yavaş ben Excel'i açarak sizlere derse başlayayım. Söz almak isteyen var mı? Şu an dinlemeyi tercih ediyor galiba.
Evet.
Evet, peki. Memnun muyuz bu durumdan? Önce onu sorayım. Uzaktan eğitimden.
Ben gayet memnunum hocam yani.
Memnun.
Şimdilik gayet iyi.
Tamam, Merve ve Nurgül gayet iyi izledi. Tamam, güzel. O zaman tabii diğer hocalarımızla irtibatım yok. Tabii herkes artık evine çekildiği için herkes kendi ortamında, bazen evde, bazen sürekli eğitim merkezinde ben de bu çekimleri yapacağım. Videolarda arka fonun değişmesinden zaten nerede olduğumu anlarsınız diye tahmin ediyorum. Şimdi bu programın şöyle bir güzel tarafı var değerli arkadaşlar. Ekranımı ben sizlerle paylaşabiliyorum. Mesela şu anda olduğu gibi. Şu anda bir Excel ekranı görebiliyorsunuz değil mi?
Ha, çok...
Dolayısıyla derste yaptığımız her şeyi burada yapabileceğiz.
Evet.
Dolayısıyla sizler oturduğunuz yerde bir taraftan çayınızı yudumlayarak bu şekilde beni de takip edebileceksiniz. Şu anda herkes ekranımı görebiliyor mu acaba?
Evet, görüyoruz.
Evet hocam.
Tamam. Net mi?
Evet.
Gayet net hocam.
Tamam, süper. Şimdi tabii cep telefonundan bağlanan arkadaşlarımız olabilir. Ekran biraz küçük olduğu için belki çok hoş görünmeyebilir. Ama ben her ihtimale karşı bu sizlerle olan bu ilk dersimizi de kayıt altına alacağım. Şu anda 12-13 dakikalık bir kayıt oldu. Tabii bu kayıt ne kadar sürecek? İşte yaklaşık 30-40 dakikayı bulacak. Çok da uzatmayacağım. Ama her ihtimale karşı isterseniz bu çekmiş olduğum videoyu kaydı bitirdikten sonra bir izlerim. Eğer paylaşılabilir olduğunu düşünüyorsam Hubi sistemi üzerinde, tabii ondan önce YouTube'da, daha sonra Hubi sistemi üzerinden paylaşım yaparım. Ya da buradaki yapacağımız etkinliği çok daha basit, sizlerin sadece izleyebileceğiniz şekilde daha önce olduğu gibi videolar çekerek de kısa anlamlı yapabiliriz. Bugünkü yapacağımız konu değerli arkadaşlar Markowitz teorisi ve Markowitz portföy teorisi. Aslında bu dersi siz bu dönem başka bir hocamızdan alıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla hem o derse de bir kolaylık olacak hem de biz Excel'de acaba bunu bir model olarak nasıl kurabiliriz bunu görmeye çalışacağız. Aslında bununla ilgili bir çalışma hazırlamıştım. Bu çalışmayı şimdi sizlerle üzerinden geçeceğim. Ama arzu ederseniz bunun için ayrı bir, zaten bu Excel dosyasını paylaşacağım ama ayrıyeten de videoda çekebilirim yine daha önce bahsettiğim gibi. Şimdi Markowitz teorisini şöyle bir hatırlarsak, sizler de teorik olarak bunu hatırlayacaksınız. Biliyorsunuz Henry Markowitz tarafından ortaya atılan minimum varyans teorisiydi. Ve iki tane hisse senedinden oluşan bir portföyden bahsediyordu Henry Markowitz. Ve de diyordu ki eğer siz iki tane hisse senedine yatırım yaparsanız, yani minimum iki tane yatırım aracına yatırım yaparsanız ve bunların aralarındaki korelasyon katsayısı o da korelasyon da negatif olursa bireysel olarak katlanacağınız riskten daha düşük bir riske katlanırsınız portföy yaparak diyordu. Dolayısıyla ben sadece A hissesine yatırım yaparsam %13 getirisi ve %20 riski varmış ki bu riski biz standart sapma olarak kabul ediyoruz bildiğiniz üzere. Tek başına B hisse senedine yatırım yaparsam %20 getirisi var ama riski de tabii ona göre %35.
Ve bu iki hisse senedine eğer birlikte yatırım yaparsak o zaman aralarındaki korelasyona bakmamız gerekiyor. Tabii Türkiye'de korelasyon katsayıları iki tane hisse senedi arasındaki korelasyonu biz hesaplayabiliyoruz. Ya da bunların kapanış verileri, hisse senetlerinin kapanış verileri arasındaki korelasyonu hesaplamak son derece kolay. Aralarında negatif korelasyonu olan iki tane hisse senedini aynı portföyde değerlendirirsek o zaman katlanacağınız risk bireysel olarak katlandığınız risklerden daha düşük olmaktadır. Henry Markowitz bu çalışmayı yapmış ve 1960'lı yıllara doğru ve yapmış olduğu bu çalışmayla 1991 yılında minimum varyans teorisiyle modern portföyün babası olarak Henry Markowitz Nobel ödülü almış arkadaşlar. Dolayısıyla Nobel ödülü almasını sağlayan bir modeli birlikte görmeye çalışacağız. Şimdi tabii buradaki en önemli konulardan birincisi iki tane hisse senedi var. Hisse senetlerinin ortalama getirileri ve riskleri de belli. Bunların fiyatları da olabilir. Örneğin A hisse senedi 10 liradan, B hisse senedi 20 liradan satılıyor olabilir. Peki benim de belli bir miktar param var, bir tasarrufum var ve bu tasarrufumu A ve B hisse senetlerine yatırmak istiyorum. Peki nasıl yatırmalıyım? Yani yarı yarıya mı yatırmalıyım? Bir kısmını A'ya, bir kısmını B'ye mi yatırmalıyım? Bunların oranları, yani yatırım oranları ne olmalı? Ağırlıkları ne olmalı? Bu sorunun cevabını verebilmek için kullanacağımız şöyle bir formülümüz var arkadaşlar. Biraz daha ekranın ortasına getirelim. Şimdi burası A ve B hisse senetleri için büyük bir formül. Formülü biraz daha yakından inceleyelim. Şimdi formül diyor ki, örneğin A hisse senedinin olması gereken ağırlığını belirlemek için öncelikle B'nin varyansını alın. Ne demek B'nin varyansı? B'nin standart sapmasının karesini alın. Eksi A ile B arasındaki korelasyon katsayısını alın. Çarpı A'nın standart sapması çarpı B'nin standart sapmasını alın. Sonra bölün A'nın varyansı artı B'nin varyansı, ki bunları biliyorsunuz standart sapmanın kareleriydi. Eksi 2 çarpı A ile B arasındaki korelasyon standart sapma A ve standart sapma B şeklinde karşımıza çıkıyor. Tabii bu formül kalabalık görünebilir ama formülü yaptıktan sonra çok kolay olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Öyleyse formülün açık halini, ki bu Excel dosyasını sizlerle paylaşacağım, oradan da göreceksiniz. Açık hali şu, formül yukarıda görünebiliyor olması lazım. Ekranı tabii biraz daha büyüterek yaklaşabilirsiniz.
Görünüyor.
Zaten Excel dosyası da sizde olacak. Sizlerle paylaşacağım. Oradan da çok net görebilirsiniz. Formülün içerisine girdiğimiz zaman değerli arkadaşlar formülün detaylarını görebiliyoruz. Buradaki B'nin varyansı demek B hisse senedinin riskinin karesi, yani 0.35'in karesi anlamına geliyor. Hatta şuradan formülün içerisine girersem Bakalım, evet, formül içerisine girersem şurada daha net görüldü galiba. Formül içerisine girdiğimiz zaman çok büyük bir formülümüz var. Şurada bir bölme işlemimiz var. Bu bölme işlemine kadar üst taraf formülün pay kısmı, yani şurası pay kısmı ve bölme işleminden sonra alt tarafta payda kısmını gerçekleştiriyor. Tabii formülümüzü hemen yukarıda şurada görüyorsunuz. Bir bakalım formül nasıl oluşmuş. C6'nın karesi. C6 neresi? Şurası değerli arkadaşlar. B hisse senedinin standart sapmasının karesi, yani varyansı alıyoruz. Parantez içinde dikkat edin. Eksi, tekrar parantez içinde 2 çarpı korelasyon katsayıları, yani şurası, çarpı birincinin standart sapması çarpı ikincinin standart sapması. Siyah köşeli parantez, siyah parantezimiz bakın ne yaptı? Bütün bu formülü tamamını kapsamış oldu. Sonra bölme işlemine geçtik. Tekrar bir parantez açtık. İkinci paranteze geçtik. İkinci parantez içerisinde yine aynı şekilde formülü şöyle bir hatırlayalım. Ne demişti? B'nin varyansı. Pardon, A'nın varyansı. Evet, A'nın varyansı neydi? C5, C5'in karesi, yani standart sapmanın karesi artı bu sefer B'nin varyansı, yani alt tarafın varyansı eksi yine parantez içinde 2 çarpı birincinin standart sapması, ikincinin standart sapması ve korelasyon katsayıları. Bu formülleri yaptığımız zaman karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Diyor ki A'ya yatırım yapacağın miktar %84 olmalı. Yukarıdakinden 1 eksi yukarıdaki formül dediğimiz zaman B'ye yatırım yapacağın tutar da %16 olması gerekiyor. %16 da şurada hesaplamıştık. Bu aslında şunu da söylüyor. Örneğin 1000 lira param varsa bu 1000 liralık paranın 840 lirasını A'ya yatırmalısın, 160 lirasını da B'ye yatırmalısın ki minimum korelasyon ve minimum portföyü sağlamış olasın, minimum varyansı sağlamış olalım. Dolayısıyla A'nın ve B'nin ağırlıklarını bu formülden yararlanarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk değerli arkadaşlar. Sonra bu portföy için bir getiri hesaplamamız gerekiyor. Getiri formülü çok basit. Birincinin ağırlığı çarpı birincinin getirisi, ikincinin ağırlığı çarpı ikincinin getirisi. Öyleyse formülü şöyle bir bakalım. Formülümüz şu şekilde oluşmaktadır. Birincinin ağırlığı neresiydi? Şurası. A'nın ağırlığı %84. Birincinin getirisi %13. Evet, artı, tekrar aç parantez, ikincinin ağırlığı %16 çarpı ikincinin getirisi yani %20. Evet, bu formülü de tamamladığımız zaman karşımıza %14 gibi bir rakam çıktı. Şimdi %14'e bir bakalım. %14 acaba bize ne ifade ediyor? Hemen bir değerlendirelim. Şimdi A hisse senedine tek başına yatırım yaparsam %20 riskim vardı ve %13 kazanıyordum. B'ye tek başına yatırım yaparsam %35 riskim var ve %20 kazanıyordum.
Ama ben portföy yaparak ne kadar kazanmış oldum? %14. Demek ki portföy tamamen bu ikisinin ortasında gerçekleşmiş. Yani %13 ile %20 arasında. Ama A'ya %84 yatırım yaptığım için gördüğünüz üzere daha çok A'ya yakın bir getiri elde etmiş oldum. A'ya daha fazla yatırım yaptığım için. Aslında %20 getiri kazanmak varken ben A'ya %84 yatırım yaparak biraz daha düşük bir getiri elde ettim. Aslında bir anlamda ne yapmış olduk? Getirimizde bir miktar bir azalma oldu. Bireysel yatırım yapmaktansa B'ye birlikte portföy yatırımı yaparak biraz daha az getiri elde ettim. Ama ben bunu niye yapıyordum? Getiriyi azaltırken aslında riski olandan daha da aşağıya indirmek içindi. Öyleyse riske geçelim. Şimdi portföyümüzün riski için şöyle bir formülümüz var değerli arkadaşlar. Portföy riskinin formülü bu. Karışık gibi görünüyor ama hiç de karışık değil. Birincinin ağırlığının karesi çarpı birincinin varyansı artı ikincinin ağırlığının karesi çarpı ikincinin varyansı artı bütün vatandaşları yan yana koyup 2 ile çarpıyoruz. 2 tane, 2 çarpı birincinin ağırlığı, ikincinin ağırlığı, birincinin standart sapması, ikincinin standart sapması ve A ile B arasındaki korelasyon katsayısı. Ve bütün bu işlemi karekök aldıktan sonra işlemi bitiriyoruz. Peki bu kadar büyük bir formülü nasıl yapıyoruz? Şöyle bir bakalım değerli arkadaşlar. Tabii önce karekökle başlayacak ya da karekökü en sonda koyabilirsiniz. Şu birinci parantez, siyah parantez, bakın en son şurada bitiyor arkadaşlar. Dikkat edin. Yani bütün işlem bitecek. En son karekökünü alacaksınız ki portföyün riskini bulabilmek için. Şimdi hemen bakıyoruz. B9'un karesi. B9 neresiydi arkadaşlar? Şurasıydı. Yani A portföyü, A'nın portföydeki ağırlığının karesi. Evet, A'nın portföydeki ağırlığının karesi çarpı C5'in karesi. Öyleyse C5'e bakalım. C5 neresiydi? Şurası. A'nın riskinin karesi ya da A'nın varyansı demiştik hatırlarsanız. Aynı şekilde B'nin ağırlığının karesi, B'nin varyansı artı 2 çarpı A'nın ağırlığı, B'nin ağırlığı, A'nın standart sapması, B'nin standart sapması ve ikisi arasındaki korelasyon katsayısı. Ve bu formülü bu hale getirdiğimizde artık nihai olarak bitiriyoruz değerli arkadaşlar. Ve portföyümüzün riski %13,9 gibi bir rakam çıkıyor. Şimdi yukarıdan tekrar bir bakalım. %13 getiri, %20 riskim vardı. %20 getiri, %35 riskim vardı. Ancak aralarında negatif korelasyon olan A ve B hisse senetlerini birlikte tek bir portföy olarak yatırım yaptığım zaman Dolayısıyla getiriyi bir miktar kaybettim ama riski %20'nin altına indirmiş oldum. Zaten bizim de amacımız riski azaltabilmekti. Riski nasıl azaltmış olduk? Aynı anda iki portföye ama iki menkul kıymete tek bir portföyde aralarında negatif korelasyon katsayısı olacak şekilde yatırım yaptık ve riskimiz 13,90'a düştü. Evet, burada da bir özetimiz var. A'nın riski, A'nın getirisi, B'nin riski, B'nin getirisi. A ile B arasındaki portföyü yaptığımız zaman şurası A ve B'nin portföyü değerli arkadaşlar. Bunu da hücreleri biçimlendirdi. Hemen bir alt simge haline getirelim. O portföyümüz olduğunu göstersin. Evet, A ve B'nin portföyünde ise ki %84 A'ya yatırım yapmıştık, %16 B'ye yatırım yapmıştık ve buna rağmen riskim ne oldu? %13,90. Bireysel %20 riskin daha da altına almış oldu, inmiş oldu. Evet, bir miktar getiri kaybettik. Yani %13'ün üstünde, %20'nin altında ama riskim bireysel olarak %20'nin altına inmiş oldu. Zaten portföy yapmaktaki amacım da bu idi değerli arkadaşlar. Şimdi bu bilgileri bir portföy verilerini ve A ve B'nin risk ve getiri grafiği üzerine gösterirsek, burası tek başına şuradaki formülle göreceksiniz. Zaten bu dosyayı sizlerle paylaşacağım Hubis üzerinden. Orada da analizleri çok rahat, hangi hücre nereden besleniyor, nasıl yapılıyor oradan göreceksiniz. Bakınız A menkul kıymetinin tek başına riski ve getirisi, alt taraf risk, sol taraf getiri. B'nin tek başına riski ve getirisi. Ama portföy yaparsam dolayısıyla A'dan daha düşük risk ama A'dan daha yüksek getiri elde etmiş oluyorum. Ve dolayısıyla minimum varyans teorisi ya da portföy getirisi üzerinden bizim için önemli olan şu eğriyi de ne yapmış oluyoruz? Yakalamış oluyoruz. Buna da elimizle çizmiş olduk tabii ki. Sizler şu çizgiyi lütfen Excel'de çizmeye çalışmayın. Bu çizgiyi Excel'de çizmeniz mümkün değil. Ancak ne yaparsanız mümkün. Bizim borsamızda, Borsa İstanbul'daki bütün hisse senetlerini ikişerli şekilde portföy oluşturup bütün bu verileri hesaplayıp ve tamamından oluşan bir bulut kümesi çizerseniz o zaman o bulut kümesinin üst ve sol tarafında kalan köşeyi etkin sınır çizgisi olarak belirleyebilirsiniz. Ama biz bunu tamamen teoriksel olarak çizdiğim için böyle bir veri elde etmiş olduk. Evet, portföy yaparak daha az risk ve A'dan daha fazla getiri elde etmiş olduk değerli arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz Markowitz portföy teorisiydi. Teknik olarak böyle bir çalışma yaptık. Sizler açısından hemen görüşlerinizi almak istiyorum. Bu şekilde devam edelim mi? Yoksa sizlerin başka önerileri varsa onları da değerlendirmek isterim. Görüş almak isteyen arkadaşlarımız söz alıp konuşabilirler, arzu edenler.
Bence böyle güzel oluyor hocam. Devam edelim.
Tamam. Peki Merve'den böyle bir cevap aldık. Ekran paylaşımını durdurdum bu arada. Siz normal ekranda kendi görüntüme geri döndüm. Normalde ben sağ üst köşede görünüyordum herhalde. Muhtemelen biraz daha ortaya gelmiş olduk. Diğer arkadaşlarımız sizler için de anlamlı ve kolay oluyorsa hem bu videoyu kaydediyorum şu anda. Az sonra bunu YouTube'da paylaşacağım. Sizler için eğer sakıncası yoksa. Daha sonra da Excel'deki bu ekran görüntüsünde yine aynı şekilde sistem üzerinden, Hubis üzerinden paylaşarak sizlerin ulaşımına açacağım. Ve Excel dosyasını tabii ki Hubis'e koyacağım ama YouTube'da Excel dosyasını paylaşmayacağım. Bilginiz olsun. Bu çünkü size ait özel bir dosya. Evet değerli arkadaşlar, çok uzun da tutmak istemiyorum. Çünkü sizleri de çok bunaltmak da istemiyorum açıkçası. Ve pedagoji olarak bu konuya yaklaşan hocalarımızla görüştüğümüzde eğitimlerin, uzaktan eğitimlerin sıkıcı olmaması, keyifli ve kısa süreli olmasını önermişlerdi. Bu nedenle 30 dakikayı geçmemeye çalışacağız. Eğer yapabiliyorsak tabii çok sözel konularda bu geçebilir. Ama sizleri sıkmadan, ev ortamınızda bunaltmadan, cep telefonuyla izleyen arkadaşların elleri uyuşmadan tutarak o hale gelmesin diye ya da telefonunuzu bir yere yaslamayabilirsiniz. Dolayısıyla mümkün mertebe kısa tutmaya çalışacağım. Ama şu ana kadar olduğu gibi şimdiden sonra da cep telefonunuzda mail atarak, mesaj atarak, WhatsApp üzerinden, Hubis üzerinden her şekilde bana ulaşabilirsiniz. Çözemediğiniz şeyler olursa bana mail de atabilirsiniz. Ben size yardımcı olabilirim. Bu paylaşımlarımızı takip edebilirsiniz. Ama burada çok önemli olan bir nokta var ki bu süreçte başarılı olabilmemiz için sizlerin etkinliklere katılması gerekiyor ve ödev yapması gerekiyor arkadaşlar. Sizler ödev yaptıkça sisteme kayıt altına girecek ve biz bu ödevler üzerinden puan vereceğiz. Ödev imkanı olmayan, bilgisayara ulaşamayan, internet erişimi olmayan arkadaşlarımız olabilir. Dolayısıyla bu konuda da yine sizlere bu konuda bilgi sağlamaya çalışacağım. Evet, 40 dakikalık süremizin sonuna gelmek üzereyiz. Sistem de beni uyardı. Ben de sistemi az sonra kapatacağım değerli arkadaşlar. Var mı sorunuz?
Hocam çok hızlı gidiyorsunuz.
Evet, çok hızlı gidiyorum Merve ama başka çarem yok. Bir şekilde bunu yapmam gerekiyor. Ama Excel dosyası ve YouTube'u da tekrar yükleyeceğim. Artı Excel de elinizde olacak. Oradan da sizler bakabileceksiniz. Tamam. Evet, şimdilik bu kadar diyorum sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, evde kalın, kişisel hijyeninize dikkat edin. İnsanlardan virüs kapmayın, insanlara virüs bulaştırmayın. El geç bu günler geçecek ama pek yakında en azından bu dönem belki olmasa bile gelecek dönem yüz yüze eğitime kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, şimdilik hepinize hoşça kalın demek istiyorum. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar. Sağlıkla kalın. İyi günler diliyorum herkese.
Hocam.
İyi günler hocam.
İyi günler hocam.
İyi günler hocam.
Sağ olun hocam.